Oy beyler, sizi bir yere götürüyorum var ya. Öyle. Öyle bir yer yok. İnşallah bol adam gelir.
Muammer kafanda kuş var lan.
Sasuke. Sıfır çizerek iniyorum lan.
Burası ne? Halil hatırlıyor musun la, burada bir win almıştık. Çatışma olmuştu da. Kaan bayılmıştı. Biz ikimiz kalmıştık.
Hatırlamaz mıyım kanka? O gün de yine çok kötü oynuyordun.
Kim?
Sen kim olacaksın?
Lan bir yürü git. Ben aldım o win'i.
Ha sen Muammer ne zaman iyi oynadı ki?
Adamı arkadan bir sardım. Adam ne oluyor falan.
Tabii tabii.
Muammer Mabat nasıl? <laughs>
Oğlum hatta sen şuraya önden gittin. Küçük kulübe vardı bir tane.
Ya Muammer atıyorsun da tamam mı?
Ben de arkasından alanın dışında dolandım.
Bari bari tutarlı at ya.
Tamam Muammer, en P U B G sensin kanka.
<laughs>
Bana, bana diyor ki sen kötü oynuyorsun. Oğlum git etme eyleme.
Oğlum biz burada boş boş yerlerle uğraşırken Kaan koskoca köyü sabitlemiş.
<laughs> Fark edildim.
Ha, eserler buldum. Muammer ister misin?
Aha.
Gelme lan buraya. Allah'ın simitçisi.
Mitti.
Sis bombası alın lan, sis bombası.
Aha adam var.
Siz mi sıkıyorsunuz lan?
Adam var lan Muammer.
Harbi misin?
Biri sıktı.
Lan
Oğlum adam var adam.
dikkat et. Ölme.
Lan lan gördüm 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 gördüm. Şu işarette şu işarette şu işarette.
Opsiyonel. Nerede lan bakayım?
Ev, evde saklı kaldım.
Tamam dikkat edin. Ölmeyin ha. Opsiyonel.
Lan sıkıyor sıkıyor.
Nerede lan?
Lan bomba bomba atıyor.
Lan yürü git, iki saattir Halil tarıyor ortalığı.
Ya Halil ya sen yo Halil taramıyor oğlum, adam var lan.
Harbi misiniz lan?
Halil
Oğlum salak mısın?
Halil, Halil tarıyormuş ortalığı.
Lan oğlum sıkıp duruyor bak, vurun şunu.
Böyle ya,
Muhammed.
böyle yalanı böyle uydur böyle yalanı böyle uydurmasını her ben bile yapamam.
Harbi lan. Halil'e ne suç attın oğlum?
O zaman adam bana yakın.
Çok kö- çok kötü hissettim.
Oğlum.
Ben çok yanlış anlaştım.
Oğlum kim lan bu?
Bot bence kanka ya. Tamam hadi binin gidelim.
Araba mı var lan?
Var var araba var.
Ya sikeceğim ha. Nerede la bu?
Kaan sen misin, doğruyu söyle.
Lan ne beni oğlum, mal mısın? Adamı arıyorum ben de iki saattir.
Atış sesinden belli ya. Gel lan buraya, silahına bakacağım senin gel.
Sıkan silah M dört yüzdü.
Ne M dört yüz?
M dört yok yine.
Mini on dört yani. Kaan'a baksana ne var elinde. Mini on dört sıkıyor ya da M K Mutant pardon. M K Mutant sıkıyor.
Ne var lan elimde Halil, doğru söyle.
Kanka elinde şey var. Dipçikli M dört yüz on altı.
M K Mutant var mı?
Göremiyorum. Arabayı sürerken bakıyorum ya şu an, dur.
Lan dursana abi. Az bak ya.
Oy sis geldi. Çabuk bin çabuk bin.
Lan hadi binsene.
Seri bin.
Bir yerde de bineyim. Ha bak ezecek bak.
Ha bin, bin artık hadi.
Lan dur. Sabit durmuyorsunuz ki.
Allah Allah.
Şurada benzinlik gibi bir yer vardı hatırladığım kadarıyla, orayı da tutlayak. Sonra alana giderik. Adam var adam var adam var adam var adam var.
Nerede?
Arabada.
Ağzımıza sıçtı ya. Dur şurada cam kutu vardı, dur alacağım onu. Dur geri atayım da.
<laughs> Levye lazım.
Sis bombası var şurada. Alın biriniz sis bombası. Hep ben sisliyorum ortalığı.
Ee, ne olmuş yani?
Ben bayılınca kim sisleyecek?
Sen. Hiç bayılmıyorum ki. Kim o sisi boşa atan salak? Aha lan levye var. Vallahi levye var. Gelin kapıyı açacağım.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı aç.
Gardiyan. Meseler varsa isterim. Helalsin lan. Operasyon aç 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 aç.
Koçbaşıyla kırdım kapıyı direkt.
Şurayı da kırıversene be.
Görüşürüz.
Şurayı da kır kanka. Kapı kırılmıyor.
Özel hareket. Aç kapıyı polis. Oğlum ben açıyorum siz tutuyorsunuz lan, açmayacağım bir daha kapı mapı.
Daha ben lootlamadım hiçbir yeri ya. Ne loot?
Ben de ya hiçbir şey yoktu ki.
Ar- arkamdan geliyor kapatın beni lootluyor.
Ya loot yok ya. Bu ne oğlum?
Çanta. Oğlum bu çanta nasıl dolu ya? Ben anlamıyorum, hiçbir şeyim yok ya.
<laughs> Olmuş lan buraya.
Arabaya binin çabuk gidiyoruz.
Oğlum kapıyı bulamıyorum lan.
Ananı.
Oğlum ne yaptınız?
Bin bin.
Sırlar odasına. Lan yandım, ağzınıza tüküreyim ya. Ya bayılacağım şimdi ya.
Dur kaldırırız oğlum ben.
Sokacağım yapacağınız işe ya.
Lan dur düştüm arabadan ama.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya?
Beni kaldırsana baba.
<laughs> Abi salak mısınız arabanın önünün arkasına atlıyorsunuz?
Oğlum çat- birbirinize şey yapmayı bırakın bak daha.
Yok yok kanka bugün sıkıntı yok. Binsenize.
Şaka yapıyorum şaka. Oğlum Kaan arabada mı? Ha arabadayım.
Kaan almadan şuradan şuraya gitmem.
<laughs> Tabii gitmez. Ama seni bırakır.
Beyler canlarınızı fullleyin, evlere çarpacağım, kafa atacağım direkt. Niye atlıyorsunuz oğlum araba?
Aha at, at.
<laughs> Hasar yemeyelim diye.
<laughs> Salaklar. Korkmuşlar hemen.
Oh man. Halil senin sırt çantandan buldum lan K L Pro.
Nereden buldun lan?
Loot'ta.
Bakayım.
üç seviye üç baksana.
Lan yürü git.
Bir sürü malzeme var.
Bir sürü malzeme var diyor bir salak ya.
Otobüsçü almayacak beni içeri. Ulan o gün neydi lan? <laughs> Kaan beni bir aradı dedim az siktir. Kesin orduya vardım.
Oğlum beş saat, beş kere
Salaksın oğlum sen.
Lan
altı kere.
Abi ne oldu biliyor musun? Ben seni Osmancı'ya gelince aradım. Ne oluyor lan?
adam vardı öldü. Kapıyı açamıyordum abi.
Kanka ben bir saat daha yol gittim ya senden sonra.
Hı hı.
Aradım işte, dedim bu salak uyumasın, Samsun'da uyansın. Yok abi açmıyor telefonu. Kaan'ı aradım. Kaan dedi ki bu salak uyumuş herhalde, gitmişler onlar. Sonra bir sövdüm bir sövdüm sonra uyudum.
Sonra bir aradım Kaan'ı.
Bak gittim bir saat önceden gittim ya otogara. Otogarda bir saat seni bekledim. Sordum geldim otobüs falan filan diye.
Lan araba sesi var.
Şurada adam var, şurada adam var, şurada adam var.
Halil'im.
Toros var bak.
Nerede nerede işaretle.
İşaretimde.
Lan binemedim Halil, bir sabit dur ama. Bugün hiç binemiyor senin arabana ya.
Abi kanka durmamam lazım.
Lan durmuyor.
Yavaşlayınca hemen atlaman lazım.
Lan hasar yedim ya. Olmuyor öyle.
Bilmiyorsun oynamayı.
F'i kullandır, kullandırmıyor.
Oynamayı bilmiyorsun bilmiyorsun. Kaan çabuk bin.
Dur. Lan oğlum bu nasıl geliş, korktum lan.
Hani adam vardı sana? Ya sokacağım ya.
Abi arabanın önüne atlıyor. Benim ne suçum var şurada söylesene.
Tamam da şimdi alana ölecek.
Allah harbi ya. Benim suçum oğlum. Hep Muammer geçmiyor anlamadım.
Alan geliyor.
Aha, aha bu yedik.
Kanka lan in.
Çabuk bin.
Çabuk alt yere bir yapacağım çabuk. Kaan çekil. Kaan direksiyondasın sür.
Lan ne? <laughs> Ana, ana ne avradın?
Adam bastı gidiyor, koşun.
Bin bin bin. Bin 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 bin.
Lan dur bekle. Bindim bas. Adam uçtu la. Şimdi pusu atacak bize ileride.
Bir şey yarar değil o Casper'ın çerçevesi.
Şu tarafa doğru git.
Casper'ın.
M yedi yüz altmış iki ile adam mı taranıyor?
La oğlum ne oluyor ama?
Abi dalga geçiyorsunuz ya. Şurada pek. Ez onu.
La kaçın ama. <laughs> Kaç kaç.
Amına koyayım, adam yaktı bizi ya. Beni kaldırın şu içeride. Lan Kaan beni bir haşla lan şuradan.
Dur.
Sırtını al da içeri al. Şu duvarın arkasına doğru geliyor. Çabuk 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 çabuk. Haşla. Çabuk çabuk çabuk. İçeri. Halil yaşıyor mu? Halil de yaşamıyor. Çabuk kaldır beni. Halil'i alalım çabuk. Halil nerede? Halil dikkat et la, adamlar tarayabilir seni.
Hadi buraya doğru gel, buraya doğru gel.
Bekle sisleyeceğim Halil'i. Sen beni koru ha.
Tamam ben kurtuldum.
Lan ananı satayım.
Lan kal.
Çabuk kurtar.
Şarjör değişme sırası mı ya?
Elimdeydi ama.
Çabuk kurtar. Çabuk kurtar. Kaan ben de varım çabuk kurtar.
Tamam geldim gel. Geldim geldim geldim.
Adam Halil'de lan.
Can bas. Can bas. Hocam yeni seviye.
Ben sisliyorum şurayı.
<laughs> Bu nasıl pozisyon? Adam geldi, adam geldi.
Cam basıyorum bekle. Adam nereden geldi?
Sen misin sattın? Çabuk alan geliyor, alan geldi, alan geldi.
Ben attım oğlum sisi.
Ba- can bas.
Arabamız da yok. Aha araba geliyor.
Bok yedik.
Gidiyor.
Araba sesi var.
Gidiyor gidiyor araba gidiyor. Aa motor da gidiyor. Bunlar gitti alana.
Yaşıyorsunuz değil mi? Tamam, canınız sağlam. Girdik ya, bir şey olmaz.
Ne, ne gidiyor? Baksana bir alana. Bok gibi daha.
Buluruz araba.
Geçmiş olsun.
Kit de yok ama koyayım. Bok gibi öleceğiz.
Ya Muammer hep senin yüzünden ya. Yüzünden ya.
Benle ne alakası var? Şu boşu kes be ha.
Abi binecektin orada arabaya.
Allah Allah.
Motorcuya sıkmayacaktım.
Sen niye yerimizi belli ediyorsun ki?
Oğlum adam üstümüze molotof attı lan, ne anlatıyorsun?
Ya oğlum sen yerimizi belli etmeseydin böyle şeyler olmayacak.
Oğlum arabayı patlattırdınız, canımı sıkmayın ya. Öldük ya.
Kanka ama sen motorcuya sıktın.
Ya ya Lan Muammer bir kere de hata yapma ya.
Hatasız. Kul olmaz.
Kitiniz yok mu lan hiç?
Yok Muammer at git bana at.
Üç, üç tane var. Arkamdan koş tam. Dümdüz atıyorum yere.
Şaka şaka var.
Nerede lan bu alan? Oha.
Üç kit bir sağlık çantam var.
Nasıl yetişeceğiz biz şimdi oraya?
Araba bulamazsak yarrağı yedik diyorum ya.
Şu köyün içinde araba var mıdır lan? Garajlı olandan mı?
Belki bir kit bulurum. Şöyle şuradan geçeyim de.
Bu alan niye durmuyor ya? Durmuş da biz yetişemeyeceğiz.
Aha araba.
Yürü git, ciddi misin?
Yemin ederim araba sesi var.
Sesi var.
Aslansın lan. Ha, sesi var.
Sesi vardı.
Aha gidiyor gidiyor gidiyor. Sağda sağda gidiyor. Adamlar alana gitti lan.
Oğlum ses bizi yemesin bunlar.
Bizi yemek için gittiler zaten.
Oy ben öleceğim galiba.
Canın yok mu kanka?
Sen kendi canına bak ya.
Ben basıyorum oğlum.
Ha, alan, alan, alan önümüzde, alan önümüzde koşun.
Kaan araba bul. Ha, ha, adam adam gidiyor önümüzde.
Koşun koşun.
Adamlar önümüze gitti. Dikkat edin ha. Tarayacaklar bizi şimdi. Tam orada kulübenin dibinde duruyorlar.
Onun,
Ağaç, ağaçlara siper alın.
onların anasını da sikeyim.
Piçler ya, yiyecek bizi ya.
Aha S L R'la evesini sikmem yok mu?
Yaparsın da ben gene bastı gidiyorlar ya. Yiyin şunları ya. Ya bok ye.
Dürbünüm yok. Lazerle vuramadım. Daha boku yedik alan tutacaklar.
Can kiti, can kiti olan var mı?
<laughs> Can gidiyor sağlık.
Abi ya yok böyle bir şans ya.
Şakacı.
Bir tane adam yüzünden gittik ya. Adam molotof falan attı, yedi bizi ya.
Senin yüzünden oğlum ya. Adama yerimizi belli ettin.
Lan ne alakası var? Sokacağım yapacağın işe Kaan ha. O adam bile değil.
Oğlum haksız mıyım? Halil haksız mıyım?
Kanka orada motorcuya sıkmak yerine arabaya binseydim motorcuyu kovalayacaktık.
Madem cennet hak edemiyoruz cehennemi hak edelim diye.
Aa siktir. Lan. Abi yapacağını sikeyim ya.
Adamı küstürdün lan.
<laughs>